Oğluna yazık ki senin gibi bir anası var.
Bir tek ben mi suçluyum? Bu çocuğu tek başıma yaptığımı mı sanıyorsun? Mehmet en başından beri beni seviyordu. Hande bunu bile bile aramıza girdi. Asıl senin kızın benim mutluluğumla oynadı.
Hala, seni kırmak istemediğimi biliyorsun ama dönemem. Haklısın, o radyoyu ben kurdum. Sevdiğim işi yaparken sevdiğim kadının benimle birlikte olmasını istedim. Orası Hande ile ikimizin ortak hayaliydi.
Mehmetciğim, ikiniz de işle duygusallığı birbirinden ayırabilecek insanlarsınız.
Keşke o kadar kolay olsa. Ben 4 sene önce Hande'yi de radyo ile birlikte arkamda bıraktım. Şimdi hiçbir şey yokmuş gibi yeniden orada çalışmaya başlayamam.
İstedikten sonra olmayacak şey yok Mehmetciğim. Hemen karar verme. Biraz düşün.
Hayır hala, düşünecek bir şey yok. Herkesi yüzüstü bıraktım. Şimdi hiçbir şey olmamış gibi davranamam.
Her insan hata yapar Mehmet. Kendini cezalandırmaktan vazgeç. Radyoya gelince sen bilirsin oğlum. Benimki öyle bir öneriydi işte.
Böylesi herkes için daha iyi halacığım. İnan bana.
Oğlum, ne duruyorsun orada? Gel de kahvaltını bitir.
Size afiyet olsun. Ben odama çıkıyorum.
Galiba canı sıkılmış. Ben konuşayım.
Abla, ne oldu, ne konuştunuz?
Radyo meselesi.
Mehmet iyi misin? Sanki canın sıkın.
İyiyim, sorun yok. Kendimi yorgun hissediyorum.
Bu evde senin moralin hep kötü. Senin işin vardı hani? Beraber çıkalım mı? İstanbul'u dolaşırız.
Çok istiyorsan sen çık. Ben vazgeçtim, çıkmayacağım. Uyuyacağım.
Nere böyle yapıyorsun? Hadi söyle ne oldu?
Bir şey yok dedim ya.
Tamam. Sana ihtiyacım yok.
İyi.
Bil bakalım ne oldu?
Ne oldu?
Babamı ikna ettim. Radyoyu açıyoruz.
Ciddi misin?
Evet. Paranın yarısını babam karşılıyor, yarısını da banka kredisiyle hallediyorum.
Çok sevindim gerçekten.
Dediğiniz kadar varmış. Süper bir yer burası ya.
Beğendin değil mi?
Beğendim. Bir iki tadilat istiyor. Onları da yaparsak dört dörtlük bir yer olur burası.
Ne oldu Ceren? Yüzün sapsarı.
Yok bir şey. Ne dedi Mehmet? Dönecek mi radyoya?
Hayır, ikna olacak gibi değil.
İyi de neden?
Hiç istemiyor radyoda olmayı. Anladığım kadarıyla Hande'yi kırmaktan korkuyor.
Nereye böyle?
Çok sıkıldım. Biraz yürüyeceğim.
Mehmet nerede?
Odada. Gelmedi benimle. Sen git dedi.
İyi gezmeler.
Niye gitmedin Suzan? Suzan rahat bırak beni. Sen ne yaptığını sanıyorsun ya? Ne işin var odamda?
Oğlumun babasını öpmek istedim. Suç mu? Çocuğun annesiyim ben. Seni gerçekten seven tek kadın benim.
Çık odamdan. Bir daha da sakın girme. Seninle birlikte olmaktansa kendimi öldürürüm. Uzak dur benden.
İstediğin kadar beni ve oğlunu yok say. Ama gerçekler ortaya çıkıyor işte.
Ne demek ortaya çıkıyor?
O çok sevdiğin Hande'nin babası senin oğlun olduğunu biliyor.
Yalan söylüyorsun. Bunu yapamazsın Ceren. Hayır.
Ben söylemedim. İsteseydim babasına değil Hande'ye söylerdim Mehmet. Ama babası duydu işte.
Ya ne demek duydu? Böyle bir şeyi nasıl duyar?
Büdü'yle telefonda konuşuyordum. Üzgünüm ama her an arkamda biri var mı diye kontrol edemem.
Olan oldu. İstediğin kadar kız üzül. Ama ben yaşadıklarımız için pişman değilim. Hiç kimseden de korkum yok Mehmet. Hiç kimseden.
Kalk hadi kalk. Şşş. Akşama kadar sırt üstü yatacaksın da kalk. Hadi kalk.
Ne oluyor ya? Ne oluyor?
Kalk da işine git. Ya kalksana hadi işe gideceksin.
Tamam tamam kalktım işte.
Bana bak. Bir daha da o başını açık görürsem seni gebertirim.
Hı hı.
Çıkıyorlar mı?
Hayır.
Gülçin onlarda mı yaşıyor?
Efendim?
Gülçin diyorum.
Evet.
Bu ne yapıyor ya 2 saattir orada?
Doğru mu söylüyorsun?
Ne yaşıyormuş abi?
Ne bileyim ben ya. Korktum.
Gülçin'e çıkıyorlarmış ya.
<laughs> Hayırdır, talipleri mi çıktı yoksa?
Ne talibi ya? Senin yüzünden okulda herkes bana paparazzi muamelesi yapıyor.
Nasıl ya?
Son zamanlarda Gülçin Hanım'la çok sıkı fıkısınız ya. Millet sizi çıkıyor zannetmiş. Bana soruyorlar.
Sen ne dedin?
Ne diyeceğim? Sadece arkadaşlar dedim. Ha bir de sizin evde kiracı olduğunu söyledim.
Of kızım ya. Bir çuval incir berbat ettin. Çıkıyorlar deseydin ya. Ne güzel havamız olurdu okulda.
Ben öyle yalan söyleyemem Hamdi.
Allah'ım ya.
Şşt, su kaplumbağası ne oluyor ya?
Günaydın. Hamdi, ne oldu, iyi misin?
Şarkı listesi sende değil mi? Bulamadım da.
Al, sende kalsın. Nasıl olsa gideceğim ben.
Cem, ne dediğinin farkında mısın?
E öyle. Mehmet gelmeyecek mi? O gelirse bir saniye durmam burada. Ne olacaksa bir an önce olsun.
Peki beni hiç düşünmüyor musun? Ben sanki çok mu istiyorum buraya gelmesini? Bu kadar çabuk pes edemezsin. Hani işini çok seviyordun? Hani radyo senin her şeyindi?
Doğru diyorsun da karşımda patronun oğlu var. Ben sana ne olacağını söyleyeyim şimdiden. Her şey Mehmet'in ağzından çıkacak bir cümleye bağlı. Taner Bey atıp tutuyor ama benimle oğlu arasında bir tercih yapmak zorunda kalsa kimi seçer sanıyorsun?
Dur bakalım. Ceren kuyuya bir taş attı. Ama Mehmet'in işi kabul edip etmeyeceği belli değil. Hatta bence çok düşük bir ihtimal. Geçmiş olsun canım. Nasıl, toparlanabildin mi bari?
Sağ ol, daha iyiyim. Dünkü iyiliğini hiç unutmayacağım. Beni büyük bir dertten kurtardın. Çok sağ ol.
Bir şey değil, o kadar abartma. Hasta hasta gelecek değildin herhalde.
Ama Ceren Hanım pek öyle düşünmüyor galiba.
Evet, bazen burayı Nazi kampı sanıyor.
Neyse ki daha gelmedi. İnşallah işi gücü vardır da hiç gelmez bugün. Yoksa benden kalıp kalıp sabun yapacak.
Şansına küs canım. Seninki geldi bile.
Hadi ya, bir şey dedi mi?
Vallahi gelir gelmez ilk seni sordu. Pek bir sinirliydi, benden söylemesi.
Ne yapacağım ya?
Korkma canım o kadar. Bağırır, çağırır. Sakinleşir sonra.
Efendim?
Benim aradığımı kimseye belli etme. İşin bitince yanıma gel. Seni görmek istiyorum.
Tamam, ararım.
Kim?
Bir arkadaş aradı da çıkışta konuşalım dedi.
Hamdi, bir şey mi oldu?
Oğlum konuşsana, ne oldu?
Bir an aklıma anneannem geldi. Bugün anneannemin ölümünün 12. yılı da. Her yıl bugün onun için yas tutarım.
Çok mu genç ölmüştü rahmetli?
Tam hatırlamıyorum ama 97 yaşındaydı galiba.
Ya niye bu kadar üzülüyorsun ki? Bak yine 97 yaşına kadar yaşamış işte.
Öyle deme kızım. Bizim anneannemle çok büyük hayallerimiz vardı. Ben büyüyünce Avrasya Maratonu'na katılıp köprüde fotoğraf çekilecektik.
Canım, çok üzüldüm.
Ne yani şimdi öve öve bitiremediğimiz Gülçin bununla mı çıkıyor?
Abi şu an şok oldum ya.
Çok sağ ol Gülçin ya. Sen de olmasan.
Canım.
Evet sevgili dinleyiciler. Bugünkü konumuz çapkınlık ve zamparalıkla ilgili. Çapkın kime denir, zampara kime denir? Aralarında bir fark var mıdır? Dinle Sevgili'nin internet sitesine girip bu konudaki anketimize katılabilirsiniz. Telefon ve maillerinizi bekliyorum. İlk telefonumuz geldi bile. Alo merhaba.
Merhaba Serhan. Bence bir erkeğin zamparalık yapabilmesi için öncelikle çok iyi bir yalancı olması lazım. Tabii bu arada isim hafızası da kuvvetli olmalı. Kadınlara yanlış isimlerle hitap etmemesi açısından.
Bakıyorum da bu konuyla ilgili bayağı bilgilisiniz.
Tecrübe canım, tecrübe. Eski kocam bana her gün farklı bir isimle seslenmeye başlayınca önce onun Alzheimer olduğundan şüphelendim ama tabii ki geç olmadan gerçeği öğrendim.
Aman bayanlar dikkat. Zamparalık da bir hastalık. Hem de tedavisi yok. Sıradaki telefonu alıyorum hemen. Alo.
Alo, merhaba ben Şule.
Merhaba Şule, seni dinliyorum.
Bence çapkın bekar olup da aynı anda birkaç kadınla flört eden, zampara ise çapkın erkeğin yaptıklarını evliyken yapana denir.
Seninki biraz denklem gibi oldu. O zaman sen şu sorunun cevabını düşün Şule. Birkaç kadınla flört eden iki çapkın bir zampara eder mi? Evet, sıradaki dinleyicimiz umarım bu sefer bir erkektir. Alo.
Selam, ben Yılmaz.
Oh, sonunda.
Ya ben bu çifte standartı anlamıyorum. Neden sadece erkekler çapkın ve zampara olarak nitelendiriliyor? Bence kadınlar bizden beter. Mesela seni arayan, iltifat eden kadın dinleyicilerinin çoğunun kocası ya da sevgilisi olduğunu düşünüyorum. Yani onlarınki masum flörtlerde, bizimki mi zamparalık?
Vallahi en iyisi bu soruya cevap vermeyeyim. Çünkü iki türlü de ben zararlı çıkacakmışım gibi hissediyorum. Yani kadın hayranlarımı kızdırmasam daha iyi olur.